Üflüyor musun? Ne yapıyorsun? Sen abilerinden mi aldın bunu? Bu senin yaşına uygun mu acaba? Uygun mu? Abilerinden niye aldın sen bunu? Aldıysan üfle bari. Hadi üfle. Hadi üfle oğlum, madem aldın. Baloncuk çıkar anneciğim. Çıkar baloncuğumuzu. Ben mi çıkarayım? Bak şimdi Kuzey. Aa, olmadı. Tekrar yapalım mı? Aa, baloncuklar nasıl çıktı Kuzey? Yakala baloncukları. Hadi yakala hepsini. Oo, <laughs> koş Kuzey. Yakaladın mı? Ne kadar çok baloncuk geliyor, gördün mü? Her yer baloncuk oldu. Yakala anneciğim baloncukları. Nerede baloncuklar? Geliyor mu? Aa, bak arkanda. Kuzey, arkanda bir sürü baloncuk var. Yakala anneciğim. Kuzey bak buradalar. Al oğlum hepsini, yakala, uçuyorlar. Hepsi yukarıya doğru uçtu, gördün mü? Al oğlum baloncuklarımızı. Kuzey ne kadar çok baloncuk geldi. Hepsini al anneciğim, tut elinle. Tut oğlum baloncukları. Ah, yüzüne mi geldi Kuzey? <laughs> Ağzını kapatsana. Kapat ağzını Kuzey. Dikkat et, tamam mı? Yakala baloncukları. Nereye gideceksin şimdi onunla sen? Hı? Anneanneye verecek misin onu? Hadi anneanneye ver onu. Üfleyebiliyor musun sen? Abilerinden mi gördün? Üfleyebiliyor musun? Kuzey, nereye alacaksın onu? Suyu döktün ama baloncuklar nasıl yapacağız şimdi biz baloncuk Kuzey? Baloncuk makinemizi nasıl yapacağız oğlum? Hepsini döktün ama. Hadi çalkala, üfle bakalım. Evet üfle. Üfle anneciğim, yapabilir misin? <laughs> Üfle hadi. Bir tekrar yap. Evet. Kapağını kapatalım. Kapağını kapat anneciğim, olur mu? Kapağını kapat. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun oğlum onu alıp? Kuzey, baloncuklar gidiyor arkandan. Gördün mü? Kuzey, baloncuklara bak. Ne kadar çok baloncuk var. Gördün mü? Kuzey, yakala baloncukları. Topun yanına gitti baloncuklar. Al oğlum baloncukları Kuzey. Her taraf baloncuk, gördün mü? Yakala baloncukları anneciğim. Hepsini patlat Kuzey. Hepsini patlat anneciğim. Bütün baloncukları patlat Kuzey. Oo, ne kadar çok baloncuk oldu, gördünüz mü?
Bakın çimenlere takıldı.
Aa, Çağan gelmiş yanımıza Kuzey.
Bakın çimenlere takılıyorlar.
Bakın balon. Oo, çok güzel oluyorlar.
Bakın bir tanesi.
Bakın çocuklar. Kuzey, baloncuklara bak. Her yer baloncuk oldu.
Bakın çimenlere yapıştılar.
Harika oldu. Hiç patlamıyorlar. Baksanıza.
Oo,
Kuzey, sen de üflesene.
Sen de üfle Kuzey.
Kuzey üfle hadi. Üfle. Üfle Kuzey.
Bitmiş mi Kuzey?
Abiler nasıl üflüyor, sen de üfle.
Bitmiş mi Kuzey?
Kuzey'in bitmiş şu an.
Evet Kuzey, istersen sen de yakala.
Hadi Kuzey yakala sen de.
O her yer baloncuk partisi oluyor.
Her yer baloncuk oldu Kuzey. Çimlere takıldılar. Çok güzel görünüyorlar.
Her yer çok güzeller.
Baksanıza. Çağan gördün mü? Çok güzeller.
Çimlere takılıyorlar. Sizi oldu.
Kuzey nereye gidiyorsun? Oo evet. Oo baloncuklara bakın.
Bakın.
Her yer baloncuk Kuzey.
Her yer baloncuk oluyor. Oo yuvarlak.
Çağan arkan hep baloncuk Kuzey. Gördünüz mü?
Oo bakın birleşmiş.
Harika. Yakalayın hadi.
Boş boş. Aa burada bir tane.
Oo süperler. Yakalayın yakalayın hadi. Bitirelim mi artık? Kuzey. Arkadaşlara güle güle de Kuzey. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça arkadaşlara güle güle diyelim mi? Güle güle. Hoşça kalın.
Güle güle, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.